Artık yeter Zeliha. Allah aşkına bana bir şey söyle ya.
Biz bittik Yusuf.
Üzülme, kaybettim sandıkların asıl sahibinin yanındadırlar.
Merhaba aile. Sahipsizlerin yaklaşan bölümlerinde Yavuz Cemo'nun acımasız girişiminden sağ kurtulur ve her zamankinden daha tehlikeli bir şekilde yükselerek hem Devran'ı hem de Azize'yi kontrolü altına alır. Azize gücü için Fruze yaslanırken Devran gizlice Yavuz'u içeriden yok etmek için planlar yapar. Bu plan ona her şeyini kaybettirebilir. Zeliha Hoca'nın karanlık etkisi altına daha da sürüklenirken, Yusuf'un gerçeği arayışı onu ölümcül tuzaklara götürecektir. Fruz Yusuf'un yanında duruyor. Ancak onun desteği bile Zeliha'yı hocanın çarpık tutkusundan kurtarmaya yetmeyebilir. Azize kardeşleriyle yeni bir hayat hayal ederken, Cemo'nun düşüncesizce attığı adımlar kırılgan dünyalarına daha fazla kaos getirir. Ve Zeliha, hocanın evlilik teklifini şaşırtıcı bir şekilde kabul ettiğinde, ailenin birliği parçalara ayrılır. Yusuf, Zeliha'yı kurtarmak için her şeyi riske atacak mı yoksa çok mu geç? Erken. Güncellemeler almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal.